Herkese merhabalar. Ben Bitexen Research'tan Yasemin Özen. Kripto para ekosisteminde bu hafta neler oldu? Gelin hep beraber bakalım. Avrupa Parlamentosu kripto varlık piyasalarına ilişkin mevzuatın nihai oylamasının bir kez daha ertelendiğini açıkladı. Nihai oylamanın Nisan ayında gerçekleşeceği belirtildi. Çinli bir menkul kıymetler firması olan Soochow Securities bu hafta menkul kıymetler piyasası ticaretinde Merkez Bankası dijital para biriminin ilk kullanım örneğini gerçekleştirdi. Polygon ağında Hardfork yükseltmesi başarıyla gerçekleştirildi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı bu hafta Davos'ta gerçekleşen Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı açıklamada yapılması planlanan dijital Merkez Bankası para biriminin ilk kullanıcılarından olmak istediğini ve maaşını CBDC olarak almak istediğini açıkladı. Güney Kore'nin başkenti olan Seul kendi kamu metaverse'ünü başlattığını duyurdu. Brezilya'nın en büyük dijital bankalarından olan Nubank, bankacılık uygulamalarında Polygon ve Uniswap'i listelemeye karar verdiğini açıkladı. USDC sabit coin'in arkasında olan Circle şirketi 2022 raporunu yayınladı. Raporda geçen ifadelere göre dijital USD'lerin geleceğini parlak gördüğünü açıkladı. Girişim sermayesi şirketi Digital Currency Group likiditeyi korumak amacıyla 3 aylık temettü ödemelerini durdurduğunu açıkladı. Ayrıca bu hafta Digital Currency Group'a ait Genesis Global Capital'in de iflas başvurusunda bulunacağı iddia edildi. Bitexen'de Baba Token ön satışları başladı. Ön satış ayrıcalıklarından yararlanmak için Bitexen'e üye olmayı unutmayın. Kripto para ekosisteminde gerçekleşen önemli gelişmeler bu hafta bunlardı. Daha fazlası için research.bitexen.com'u ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.